Abi hoşça kalın. Haram yedim, ne cana kıydım, ekmek kadar değil. Kimseler duymadan Haydi geçelim bakalım. Ya Rabbi ya Resulullah, inşallah başımıza bir sıkıntı gelmez. O kadar çok polis var ki ehliyet ruhsat derlerse şaşmam. Abi çercisiyle çöpçüsüyle full kadro ayaktayız.
Bugün Ordu'nun bisikletçileri de Topçam'dalar. Bilmeyenler de böylece öğretelim. Abi şimdi polisin biri çıkıp da sen niye canlı yayın yapıyorsun derse hiç şaşırmam. Çünkü bayağı bu konuda uzman olduk. Evet, Yavuz Karakoç gitti çorbasını içmeye. Biz yine yandık. Dur bakalım bakalım. Bir dakika. Abi üst geçide çıkacağım. Üst geçitten bir manzarayı umumiyeye bakalım. Bu arada benim bir şans mı şanssızlık mı bilmiyorum. Fındık fiyatı 43 lirayı geçmeyecek dedim. Hemen eşimiz dostumuz sağ olsun. Geçerse ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Saçı sakalı bıyığı keserim elhamdülillah. Benim adım Yavuz değil. Vay. Abi bir de bu ara bir şey geliştirdi halkımız, değerli halkımız. Video çekerken ben niye çekiyorsun? Niye çekiyorsun? Çekme kardeşim. İyi de lan çık önümden diyorum o zaman. Kadrajımın önünden çık diyorum. Durum bu merkezde arkadaşlar.
Bu arada Yavuz Karakoç, elimden kurtulamazsın. Arkadaşların geldi diye arazi oldun ama fark etmez. Maçtan sonra gerekli tetkik ve çalışmayı üzerinde uygulayacağımı bilesin. Teleferik çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bir de ona bakacağım abi. Sanırım teleferiği kapattılar. İnanmıyorum ama yani muhtemelen olabilir. Vallahi teleferik çalışmıyor galiba abi. Yani niye ise bilmiyorum ama bakacağım şimdi. Teleferikte durum ne?
Hiç aklıma gelmez.
Çocuklara bir soracağım bakalım. Onlar durumdan haberi var mı? Ama teleferik kapalı abi. Görünüş belli. Çocuklar merhaba. Kaçta gelecek belli mi ya?
Ne?
Tayyip Erdoğan.
O geldi. Saat 4'te gelecek diyorlar.
Geldi mi?
Evet. Yani helikopteri de geçti.
Gördün mü? Helikopteri mi geçti? Ha, o zaman ben hemen gideyim. Gelmiş. Gelse bunlar burada ne yapacak? Evet, bisikletimizi alalım. Yallah yapalım. Kaçta gelecek çocuklar? Siz de benim gibi otobüs yolcusu musunuz ya?
Polislere sorsana, bilirler.
He?
Polisler bilir, onları
2 saat ifade alırlar ondan sonra. Niye sordun?
40 dakika önce havalimanına inmiş de.
He, maşallah. Hadi kolay gelsin çocuklar. Düt. Evet, gidiyoruz. 40 dakika önce havaalanına inmiş. Ama o 40 dakika önceydi.
Ha, en güzel araba bu işte. Aa, kim var ya? Kim var karşında? Teleferik var. Yani neydi la bu? Tramvay var. Bakın.
Ha, geliyor geliyor arabası geliyor.
Evet, şehrimiz bu merkezde. Anam. Ne oldu ya? Ana. Evet, geri dönüyoruz. O yol kapanmış, bu yoldan gideceğiz şimdi.
Ve dere. Aman aman ben geçeyim bir. Abi çorbadan da olduk ya. Bir Yavuz'a bakayım nerelerde. Ne oldu şimdi? Biz oraya giremiyoruz. 60, 59, 58, 57, 56, 55.
Sevgili basın ne çekiyorsun?
Sayın basın olarak basmadan önce bir görüntü alıyorum.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi buldum. Her şey, bakın hava güzel. Günlük güneşlik.
Fındık fiyatı
43 lira abi.
47,5 lira fiyat verdim ben.
43 lira.
Ben 47 verdim.
47'ye kim fındık yiyecek abi?
Evet, Cumhurbaşkanımız inşallah 50 verir.
Canlı yayındayız abi.
İnşallah 50'nin üzerinde verir.
Abi senin fiyatın kaç?
43 liraya İddiaya girdik biz.
Zıkkımı yesin diyor ama fındık fiyatı kaç para olacak?
Olacak mı? 47,5, 47,5.
Ben bağlı.
47,5 açıklanacak.
Sizce 60 mı?
Al.
Peki 40 lira verirse 43 lira ne yapacaksın? Recep Tayyip Erdoğan.
O artık onu bilecek.
Anladım.
Fark etmez, 10 lira da verse gider.
Fiyatıyla ilgilendiğini yok.
Evet.
Fakat orduyu her gün böyle görmek isterim ya.
Ordu böyle zaten.
Sen çek de böyle daha güzel olmuş ya.
Tertemiz ya.
Çekiyorsun.
Tertemiz. Korna sesi yok.
Yok.
Fuzuli arabalar yok.
Bu sistem çok güzel olmuş abi.
Yok.
Her gün kalacak zaten.
Çok güzel.
Araba
Vallahi bir de yıkanmış, yeniden boyanmış.
yok, araba.
Aa bak onu fark etmediydim abi.
Öyle mi?
Vallahi abi.
Yeniden çizgiler çekilmiş.
Ha, çizgiler çekilmiş.
Önce yaya, önce yaya.
Evet.
Gel bin tramvaya, gitme yaya.
Abi nereye gideyim şimdi? Şu tarafa geçeceğim. Aa buraya bisiklet de koydurmazlar. Nereye koyacağım bisikletimi?
Buraya koyuyor. Sen daha buraya koy.
Bisiklet yok, bisiklet yasak, yasak.
Ne var?
Yok abi yok, kaldırır götürürler de.
Şu içeri koyabilirsin içeri. Bak caminin içi var şurada.
Yok dur burada şuradan gideyim.
Bak şuraya koy bak.
Yok yok buldum. Recep Tayyip Erdoğan gelecek. Biz de canlı yayınımızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Burada tabii ki ineceğiz. Küçük Abla geçebilir miyim?
Hep beraber.
Evet, şimdi ne oldu? Kayısı bitti.
Ben sana ne dedim?
Vallahi ya, hiç sorma. Şimdi canlı yayına devam edeceğim. Yalnız az bir dakikalık bir molam var. İnşallah ukala kimseye düşmem. Evet. İşte Ordu'nun içine işleyecek Erol Karayel kardeş duhul ederek. Aha, güzel Ordu'da yoksun. Çayını içecek dedik ama içemedik. Abi şimdi gel anlat derdini. Ah, buralarda cep telefonu çekmiyor galiba. Amin ya Rabbi.
Basın kartınız var mı? Basın kartınız varsa başka girişten girmeniz
Yok, ben özellikle oraya girmiyorum.
Ya basın kartım olmasa görüntü alamıyor muyum? Alıyorum.
Öbür taraftan girebilirsin.
Hayır, ben halkı çekeceğim için.
Bir saniye soralım.
Ben diyorum ya, yani mutlaka. Merhaba.
Reis sen de.
Bunu almayalım komiserim. Bununla giremezsiniz.
Kamerayı yok abi.
Kamera, Cep telefonu, canlı yayın.
Cumhurbaşkanı Tamam, sen cep telefonunu al ancak şu aparatı hayır. Onu bırakın, cep telefonunu
Bir dakika, canlı yayını cep telefonuyla yapabilir miyim?
Yapabilirsin abi, orada sıkıntı yok. Ancak şu aparatınızı arabanıza bırakın. Şey yapayım mı?
Bunu arasanız
Yine olmaz.